bin dokuz yüz seksen üçte Sydney'den Melbourne'e uzanan sekiz yüz yetmiş kilometrelik bir ultramaratona tulum ve çizmeleriyle katılan altmış bir yaşındaki bir çiftçi herkesi şaşırttı. Cliff Young adındaki bu adam gençliğinde koyun kovalarken günlerce durmadan koşmaya alışmıştı. Bu yüzden bu dev yarışı beş günde bitirebileceğine inanıyordu. Diğer yarışmacılarsa büyük markaların desteklediği özel ekipmanlarla hazırlanan otuz yaş altı elit atletlerdi. Hepsi günde on sekiz saat koşup altı saat uyuyarak ilerliyordu. Ama Cliff gece gündüz durmadan beş gün on beş saat boyunca koştu. Hatta finişe en yakın rakibinden on saat önce ulaştı. Sonrasında ise kazandığı on bin doları kabul etmeyip arkasından gelen beş kişiye paylaştırdı. Bu zaferiyle Avustralya'da bir efsaneye dönüştü. Çünkü onun kararlılığı ve azmi, fiziksel sınırların çoğu zaman sadece zihinsel engeller olduğunu herkese kanıtladı.